Arkadaşlar merhaba. otuz Kasım iki bin yirmi iki Çarşamba günü tekrar Antalya'dayız. Evet, Antalya'da bugün e, tam altı koşulu bir program var. Böyle e, direkt olarak altılı Ganyan'a giriyoruz ve altılı Ganyan'dan çıkıyoruz arkadaşlar. Hemen e, değerlendirmelerimize geçelim. Bu arada pazartesi günü biliyorsunuz Bursa'da premium üyelere ait olan e, yayınımız vardı. Birinci altılı Ganyan'ı, ikinci altıyı da tutturduk zaten. dokuzda dokuz yaptık da. E, burada e, yani burada biraz veren burası oldu e, arkadaşlar. E, dört yüz küsür lira mı ne verdi? Yani sonuçta e, premium üyelerimiz daima e, artıdalar arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. E, bundan evvel de İzmir vardı. Onu da tutturduk e, bir gün evvel. Yani küçükleri zaten bahsetmiyoruz bile. Hep böyle küçük gidiyor. Burada Flash Pass bizim, Flash Pass bizim zaten atımızdı. E, bunlar zaten çok net bankolardı. Evet, bugün Antalya'ya bakalım. İstanbul'la ilgili de muazzam bir program var. Onunla da ilgili güzel değerlendirme yaptık. Bakalım hayırlısı, premium üye olan arkadaşlar o videolarımıza ulaşabilir arkadaşlar. Bu konuda e, aylardır aynı prensibi devam ettiriyoruz. E, evet, şimdi tabii burada e, aynı zamanda A G F'nin de otoritelerinden birisi olduğumuz için onu da söyleyeyim. Bu açık koşularda E, risk daha fazla. Bizi yani dinlediğiniz atların dışında atların gelme ihtimali çok yüksek. E, çünkü ayarlamayı yapanlar e, kendi aralarında e, gruplar, e, işte burada bakın hep aynı şeyi söylüyorum. Burada Mehmet Ali Kaya, Mehmet Kaya, Mehmet Kaya. Yani e, üç tane bu, işte iki tane bu, bir tane bu. E şimdi bu bir örnek yani. E, görüyorsunuz zaten, bunu söylemeye gerek yok. Ama burada e, tavsiyem mümkün mertebe kendinizi premium üyeliğe atmaya çalışın. E, orada tamamıyla özel bir kulüp hüviyetinde oldu orası zaten. E, pek sektirmiyoruz onu söyleyeyim. En fazla beşte kalıyoruz ya da dörtte kaldığımız çok azdır. Evet, e, birinci koşu burada. E, birinci ayak altının saat yedide başlıyor. Şartlı beş, üç yukarı İngilizler iki bin iki yüz metre sentede çıkacaklar. Kum sentetik, e, karışık çikolatalı yapmışlar böyle. Arkadaşlar burada beş numara Şarlatan İlker Soyat'la Banko. Ya bu e, Safkan e, buraya bu, bu koşuyu kazanmaya gelmişti. Ben öyle düşünüyorum yani. E, bir şekilde e, bizim bugünkü bankomuz, bir tane de alternatif bankomuz var. Dileyenler onu da kullanabilirler. Burada İzzet Aksoy'un bu Safkan'ı İlker Soyat e, bu Safkan'ı getirecektir diye düşünüyoruz ve e, biz bankoyla başlamak istiyoruz. Aksi, aksi takdirde hep aynı şeyi söylerim. İlk ayaktaki bankoyu beğenmeyenler beşli ganyan da düşünebilirler. E, zaten Vedat Abiş biniyordu bu Safkan'a. İzzet Aksoy'un atlarına da o biniyordu. E, İlker Soyat e, binecek şimdi. otuz e, Kasım itibariyle Daha evvelden sentetik İstanbul'da tecrübesi olan bir safkan bu. E, handikap yirmi bir kazanmış bir safkan. Onu da söyleyeyim. Mert Ali Solmaz e, gibi arka plandaki bir jokeyle e, arkadaşlar. Onu da e, belirtmek isterim size. O yüzden bizim burada şarlatan bir aksilik olmazsa e, bugünkü bankomuz. İkinci koşu ikinci ayak maiden. iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metreye çıkacaklar. Normal kum pist. üç numara burada Guest of Honor Müslüm Çelik'le Alternatif Banko. E, bu safkan normalde burayı yemesi lazım. Yani iki tane koşu gördü. Görkem Özçelik'le arkası Ankara'da kum. Normal kumda e, Müslüm Çelik'le on iki Kasım'da Ankara'dan geldi Antalya'ya. E, burada e, o gün e, arkadaşlar e, altı boy yedi. Birinciden altı boy yedi. Yani birinci ile üçüncü oldu. E, birinci ile ikinci e, beş boy attı ikinci. Fakat dördüncüye Guest of Honor on yedi boy attı. Şimdi böyle A G F bir çıkmıştı o gün ama bugün çok şanslı bu grupta. Bize göre burada alternatif banko olacak bir safkan varsa üç numaralı Guest of Honor, Müslüm Çelik'le arkadaşlar. Değerlendirmenizi ona göre yaparsınız. İlk ayağa at yazmak isteyenler de belki bunu kullanabilirler. Yani burada İstanbul'da yapmış olduğu çalışmalarda yirmi dört nokta iki, işte yirmi altı sıfır, yirmi altı sıfır gibi çalışmaları da var. Bu safkana rakipler iki numaralı Bebesito Fırat Arslan'la, bir numaralı Batmacı Okan Ercan Çankaya'lı ve Ekürler altı numaralı Lightbringer Onur Öztürk ve sekiz numaralı Hayrat Hanım Halil Kaplan'la. Evet, bu safkanlar belki bir ses getirebilirler ve meydandan çıkabilirler arkadaşlar. Üçüncü koşu şartlı dört üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Evet, bu noktadan sonra işimiz biraz daha zorlaşıyor aslında. iki numaralı End of the Road Müslüm Çelik'le yine ilk atımız. E, baktığımız zaman e, buna en yakın rakip bir numaralı Cool Season Fatih Rüstem Bebek'le, e, dokuz numaralı Rainbow Realm e, Galip Yıldız, Gökhan Yıldız pardon, Galip nereden çıktı? Galip Kılıç var. dokuz, beş numaralı e, Paco Jet e, İsmail Dinar. altı numaralı Pilots Boy Onur Öztürk arkadaşlar. Evet, e, burası yeter yani, bu kadar e, safkan buraya yeter. E, iki bir dokuz beş altı diyoruz ama burada iki numara çok ön planda, onu da söyleyeyim. Dördüncü koşu şartlı üç, dişiler üç yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. E, burada dördüncü ayaktayız bugün. E, burada en e, yine ön planda olan safkan dört numaralı Geçit Kızı Müslüm Çelik'le, beş numaralı Şekeray Furkan Yüksel'le. E, evet.
üç numaralı Ernur Hanım, Kürşat Yılmaz. Normalde şimdi bakın burada da Ernur Hanım aslında normal şartlar altında kazanması lazım. Ee, bu safkan İzmir'den geldi. Antalya reaksiyonu nasıl olacak onu bilemiyoruz. Ee, sıkmadan çalışma yaptırıyorlar bu safkana. Evet, burası e, bir numaralı Mehlika ablayla kapatıyoruz. Onur Öztürk. Yani dört, beş, üç ve bir diyoruz buraya. Şimdi burada bizim yazmadığımız atlar e, sekiz ve dokuz numaralı safkanlar ama bunlar maiden zaten. Yani her ne hikmetse buraya sokmuşlar. Boşuna at yazmak da gerek değil. Bu dört attan bir tanesi şu anda bizim planımızda. Beşinci koşu şartı dört dört yukarı Araplar bin üç yüz metreye çıkacaklar. Beşinci ayaktayız. Burada dokuz tane safkan var. Arkadaşlar burada da üç numaralı Benim Gülüm Müslüm Çelik'le yine ilk planda. bir numaralı Gülallar Mehmet Nuri Sunkar'la. Evet, burada benim atım Gülallar, Gülallar bu turbo temsilcisi. Artık zamanı geldi bunun. Ee, yani tamam kum pistte e, çok fazla hani böyle e, başarılı olmasa da geçen seneden, yani Mart ayında, geçen sene demeyelim de geçen sezon diyelim bari. E, bu senenin Mart ayında Danyal Kaya'yla bir üçüncülüğü var. E, sentetiğe çıktı, ikincilik yaptı. E, böyle çok kumu böyle süper olan bir safkan değil bu. E, ama kendini geliştirmişse e, tabii ki burada e, en son bir Antalya çalışması gözüküyor. Halil Polat'la yirmi sekiz nokta yedi kırk üç nokta iki. Kenter falan çalışan bir safkan, bakın çalıştığını görüyorum. Yani bu safkan kendini geliştirmişse e, Gülallar e, bugün kaz- kazanmaması hiçbir sebep yok açıkça söyleyeyim. E, üç ve bir çok ön planda. beş numaralı Balkuhan Ercan Çankaya ile ve dört numaralı Can Katan Mahsun Turan'la da burada devreye girebilirler. Burada günün bombasını arkadaşlar yine bir turbo temsilcisi olan dokuz numaralı Hafyan yapar. Bu safkan maiden bir safkan. Ama Antalya'da otuz Kasım'da bir yarış gördü. Yani o yarışta arkadaşlar ekürisiyle beraberdi. Katan'ın ekürisi o. Katan gelmişti orada. O çok fazla bastırmadı ama beşinci geldi bu safkan. Bugün ona hani eğer iyi bir yönetim yapılırsa Caner Tepe biniyor. Pardon, İsmail Yıldırım biniyor. Bilemiyorum yani böyle çok aşırı sürpriz arayanlar için arkadaşlar bir baksınlar o safkana. üç, bir, beş ve dört diyoruz. Son ayağa geçelim şimdi. Altının son ayağı. Altıncı koşu handikap on beş. üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar.
Evet, burada arkadaşlar üç numaralı Rasko Fatih Rüstem Bebek'le çok şanslı. Ee, evet, günün belki de bombasını patlatabilir burada. Ee, bu safkan Elazığ'dan Antalya'ya geldi. Aslında daha evvelden de İzmir'deydi bu safkan. Ee, Elazığ gibi sert kumda e, koşan bu safkan yani burada e, belki de uçacak yani, öyle söyleyeyim ben size. Bu Rasko altmış iki kilo bir de. E, fakat e, baktığımız zaman e, burası bin iki yüz metre, yani çok fazla e, uzun mesafede değil. Bu safkanın rakibi iki numaralı Semih Bey, Fesih Çetinbaş, altı numaralı Matra Gülü Müslüm Çelik, yedi numaralı dokuz Ağaç İsmail Dinar, sekiz numaralı Son Nokta Halil Yol Açıcı ve on numaralı Prenses Dalaka Fırat Arslan. Hep yani sürprizler de var burada tabii. Evet, burası Antalya'da çalışmalarını bizatihi Fatih Rüstem Bebek'le yapan Rasko bizim bugünkü ilk atımız. Güveniyoruz da hani ee, bana böyle yani imkanım olsa, şimdi açık yayın verdiğimiz için arkadaşlar e, çok fazla giremiyoruz ona ama bazen böyle güvendiğimiz atlara e, ganyan basmak geliyor içimizden. E, Romance Blue denen bir tane safkan var. Caner Tepe binecek ona. E, o da Elazığ'dan geldi. Aslında çok güzel bir safkan o da. Şu Romance Blue. Biz bunu yazmadık ama dileyenler yazabilirler Romance Blue'yu da. E, o da Elazığ'da çok iyi koşular çıkarttı. Necmi Altın'la. Şimdi Necmi Altın burada yok tabii. O Caner Tepe e, biniyor o safkana. E, bakalım nasıl bir performans gösterecek. yirmi altı nokta sıfır çalışması da var. Rahat çalışması var. E, eğer geliyorsa mutlaka bir beklentileri vardır sahiplerinin. Başarılar diliyorum ben e, sahiplerine. Yine burada gördüğünüz gibi bu e, antrenörler birbirine e, Demirkıran, Demirkıran, Al Ceylan, Al Ceylan burada e, Demirkıran. Bakın kaç kişi? üç tane ata Demirkıran e, bakıyor. İlginç. E, aynı ama yurt dışında da aynı, hiç merak etmeyin yani. Evet e, arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yani e, söyleyeceğimiz başka bir şey yok. altı tane koşu var zaten. E, bakarsınız güzel bir ikramiye denk gelir. İhtiyacı olana da bir şekilde yardımcı olmuş olur. Antalya ile ilgili söyleyeceklerimizin sonuna geldik. İstanbul'la ilgili dokuz koşulu programda iki tane bankomuz ve pardon çok özür dilerim, üç tane sürdürek bankomuz, bir tane alternatif bankomuz var arkadaşlar. Ee, tabii ki burada e, premium üyelik gerekiyor. Onu da tavsiye ediyorum almanızı. Evet, herkese bol şans. Hoşça kalın.